Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ee, şehirler arası seyahat yaza-, yasağı ne zaman bitiyor? İstanbul, İzmir ve Ankara için seyahat yasağının kalkacağı tarih belirlendi. Ee, on beş ilde seyahat yasağı ne zaman bitecek? İstanbul, Ankara ve İzmir'in de bulunduğu on beş ilde giriş çıkış yasağı daha önce de alınan kararla üç Haziran'a kadar uzatılmıştı. Bu illerdeki vaka ve ölüm sayılarına göre seyahat yasağının belirlenen tarihte sona erdirilmesi planlanıyor. Olumsuz durumlarda ise yasaklar devam edecek. Ee, eğer arkadaşlar bu şekilde giderse üç Haziran'dan sonra İstanbul, Ankara ve İzmir'in de bulunduğu on beş ilde giriş çıkış yasakları kaldırılacak. Yasaklar hangi illerde devam ediyor? Ankara, Balıkesir, Bursa, Eskişehir, Gaziantep, İstanbul, İzmir, Kayseri, Kocaeli, Konya, Manisa, Sakarya, Samsun ve Van ve Zonguldak illerinde şehir giriş çıkış kısıtlaması uygulamasına üç Haziran'a kadar devam edilecek. üç Haziran'dan sonra eğer vakalarda bir artış olmazsa, olası farklı bir olumsuz durum olmazsa bu şehirlerde de, e, giriş çıkış yasakları kaldırılacaktır. Kanalıma abone olmayı unutmayınız arkadaşlar. Bu haberi ben mynet nokta com'dan size aktarıyorum.